Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Elif'in tarif defterinde çikolatalı Nescafe var. O kafelerde içtiğimiz süslü Nescafe'lerden artık evimizde de yapabiliriz. Öncelikle yarım çay bardağı şeker, yarım çay bardağından bir parmak eksik arkadaşlar, öyle denk geliyor. Kavanozumuzun içine onu koyuyoruz. Aynı şekilde şekerle aynı ölçüde yarım çay bardağından bir parmak eksik Nescafe. Onu da koyuyoruz. Ve yarım çay bardağının yarısı kadar. Yani sadece bir parmak su koyuyoruz. Çay bardağının altına ölçünce bir parmak. Ve bunları güzel bir koyu bir şekilde köpük oluncaya kadar çırpacağız arkadaşlar. Önce biraz karıştıralım. Evet arkadaşlar, kahveyi, şekeri ve suyu çırptıktan sonra böyle köpük köpük oluyor arkadaşlar. Koyu bir kıvama geliyor. Bu işlemi kavanozda yapmamızın sebebi çünkü biraz kalıyor. Bunu kavanozda saklamak daha kolay oluyor. Ben ölçüyü yarım çay bardağı yaptım. Siz ölçüyü bir çay bardağı ya da bir su bardağı ile yapabilirsiniz. Suyunu yarımın yarısı, çeyrek olarak koyacak şekilde yapın. Hangi ölçüyle yaparsanız ona göre. Ondan sonra bir hafta kadar buzdolabında saklayabilirsiniz. Ben sütümü ısıttım. Şimdi bu karışımdan bir yemek kaşığı alıyorum ve fincanıma koyuyorum. Bir yemek kaşığı kahve karışımından fincanıma koydum ve kalan kısmını daha sonra değerlendirmek için kaldıracağım buzdolabına. Şimdi bir fincan ısıtmış olduğum, ne kadar yapıyorsam, ben fincanla yaptığım için bir fincan ısıttım sütümü. Üzerine koyuyorum ve karıştıracağım güzel bir şekilde. Tamamen karışması gerekiyor. Sütlü Nescafe'mizi güzel güzel karıştıralım. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi sıra çikolatayı süsleme kısmına geldi. Ben marketten almış olduğum bu çikolata sosunu kullanacağım. Süslemesi daha kolay oluyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi buradan bu şekilde böyle kenarlardan çiziyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi süslememiz böyle çok basit. Biraz benim köşesi bozuldu. Siz de evinizde bu şekilde kafelerde içtiğimiz Nescafe'yi, sütlü ve çikolatalı Nescafe'mizi hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.